Evet. 10 numara doktordan.
Evet, günaydın Gökhan Bey.
Günaydın.
Haydi bakalım. Ne yapıyoruz? Başlıyor muyuz bugün?
Evet, bugün başlayacağız. Minibüs aldık. 13 metrekare. Bundan önce 11,5 metre vardı karavanımız. Dukato'da. Bu da Ducato. Onu delikanlı bir Yasir diye bir delikanlı arkadaşımız aldı Torbalı'dan. O da güzel bir karavan yapacağına inanıyorum onun da. Hatta demin görüştük. Minibüs aldık. Bunu çok zor bulduk. Bu dönemde araç bulmak zor. Fakat bu aracı da Burdur'dan bulduk. Güzel bir minibüs olarak kullanmışlar. Araba çok temiz. Bakalım işte şimdi önce bir koltukları <laughs> sökmeye başlayalım yavaş yavaş.
Evet.
Altından ne çıkacak? İnanıyorum çok düzgün bir kasa çıkacak.
Evet, inşallah bize sürpriz yapmayacak yani.
Altında çürüğü yok. İnşallah yok yapmaz. Baktık ona. Çok avantajlı olacak. Çok güzel değerlendireceğimiz yerleri olacak. Bakalım. Haydi bismillah başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Söktünüz mü Rukiye Hanım?
Evet, vallahi camımdaki perdenin birini söktüm.
İyi hadi bakalım. Bir vida da düştü.
Bayağı.
Olsun, toplarız onları ya.
Evet.
Onları şeye, kamelyaya koy istersen. Ver istersen ben koyayım.
Tamam. Tamam.
Hah.
Evet Gökhan Bey, koltuğun bir tanesini söktün galiba.
Söktük şükür. Rahat sökülecek ya.
İşimiz biraz uzun ama biz de keyifle yapıyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Evet Gökhan Bey, sökmeye devam mı?
Evet.
Bayağı kolaylamışsın.
Kolayladık da. Alttan cıvatalarla maşallah imanlamışlar. Bir.
Ama az kaldı değil mi?
Tabii şimdi sen bana yardım edeceksin. Sen sökeceksin, ben alttan tutacağım.
Tamam.
Buradan inşallah şurayı açabiliriz. Öyle de olsa böyle de olsa falan filan.
Inter Milan.
Olacak bu işlerin sonu.
Bu işlerin sonu iyi olacak inşallah. Emek vermeden yemek olmuyor Gökhan Bey.
Ama
Bir dönün bize doğru da yani bir anlat bakalım neler yaptın şu ana kadar.
Şimdi ne yaptım? Koltukları söktük. Orada koltuklar. Ondan sonra
Evet.
bu demiri çıkaracağız. Herhalde şurada hem vida yapmışlar hem de vidayı şunun lamasını kaynak yapmışlar. Vidayı niye atıyorsun be adam? Olsun. Belki ses yapmasın diye bir şeyler düşünüyorum.
Ama zemini çok temiz gördüğüm kadarıyla.
Tabii çil çil.
Yani orijinal.
Bak gel bak. Orijinal.
Evet.
Hiç. Bu araba orijinal. Komple tamamıyla orijinal bu araba.
Evet.
Yıkadığımız zaman daha da şey olacak. Tabii şimdi bu vida yerlerimizi dolduracağız. Önce bir güzelce temizleyeceğiz. Ondan sonra sikayla güzelce. Ondan sonra alttan da tabii tek taraflı olmayacak bu, alttan da aynı şekilde yapacağız. Bir üstüne bir ilave de şey yapabiliriz. Bir koruyucuyu da her bir civatanın deliğine yapabiliriz. Ama gördüğün gibi arabanın altında bir gram çürük yok.
İyi, çok çok güzel, çok sevindim.
Tavanında da yok zaten. Böyle böyle çıkacağını ben biliyordum.
İnşallah tavanı nasıl çıkacak bakalım sökünce.
Tavan 10 numaraca. Tavanda hiçbir şey yok. Altı böyle olmayan tavan nasıl olacak?
Peki hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.